Kızılcık Şerbeti dizisi zengin koca nasıl olur, zengin koca bulunabilir mi diye genç kızlarımızın gözünü açması açısından çok faydalı bir dizi olarak düşünüyorum. Babadan başlayalım. Eğer zengin koca yaşlıysa bunun mutlaka bir karısı vardır evde, çoluğu çocuğu vardır. Sana gelmez, işte sürekli metres buluyor. Metresinden olan çocuğu evde bakıyorlar cümbür cemaat. Çünkü baba güç, güç sıkıyorsa o bebeğe bakmasınlar. İki, yeni bir otel müdüresi buldu. Onu götürüyor otelde. Hem de Ramazan'da oruçluyken filan götürüyor. Aynı zamanda da dindar mutasip bir aile sözde bunlar, tamam mı? Zengin koca yaşlıysa karısı olur. Kadınlar, genç kızlar. Zengin koca gençse de ne olur? Babasının parasını, anasının parasını yer. Yani zengin hayat sürebilir ama sana sürdüremez. Sana sürdürebilmesi için kesin biat etmiş olman lazım. Ne oldu? İki ailenin kızı ve oğlu evlendi, değil mi? Bunlar karşı çıktılar. Otele gittiler. Otel parasını ödeyemediler. İkisinin de kredi kartlarını bloke edivermişler. Yani zengin koca adayı gençse anası babası zengindir. O zengin değildir. Ona sen karılık yapacaksın. Kaynanaya, kayınpedere de köpeklik yapacaksın. Niye köpeklik yapacaksın? Ne dedi bu esas zengin ailenin anası eve geri dönüp süklüm püklüm parayı harcamış harcamış kocayı icralık etmiş eve dönen geline at gibi giden it gibi gelir dedi. İşte o lafı yedin oturdun. Oturursun öyle. Yani köpeklik etti. Köpek gibi girdi o kız o eve. Defolup gidebilirdi. Ya da boşanıp gidebilirdi. Ya da diş hekimliği okuyormuş. Gidip okulunu adam gibi okurdu. Ben Avrupa'yı gezdim gördüm. O kadar başarılı, kendine güvenen genç kızlarımız var ki oralarda. Gitmişler orada hayatlarını yaşıyorlar. Ne kaynana at gibi it gibi lafı edebiliyor. Ne de zengin miras yedi. Buna yat yat kalk kalk diyebiliyor. Bir de evde başörtülü kız var. O da okumamış herhalde. Ben diziye tam hakim değilim ama o ne oldu? Kayınpederi fuhuş üzerine bastı otel odasında, değil mi? Ve kayınpeder ona ne dedi? Seni dedi böcek gibi ezerim, ayağımın altında dolanıp durma. Hele birisine bir laf söyle dedi. Hele birisine bir laf söyle dedi. İşte zengin koca fare kapanındadır arkadaşlar. Fare kapanına girmiş oğlanlar zengin koca. Ha, sen o eve gidip de kişiliğini ortaya koyamadan kaynanayla cipe binip AVM'lerde gezersen, vakkolardan alışveriş yapıp efendim plazma TV'leri getirip getirip kurarsan, hafta sonu yemeğe senede bir kere yurt dışına veya yurt içine tatile gider sesini çıkarmazsan evet zengin koca olabilir. Ama ben işe giderim veya koltuğumu kanepemi kendim alırım. Efendim Cipimi istediğim gibi kullanırım, istediğim zaman eve geç gelirim, istediğim zaman erken gelirim falan filan. Hani böyle şeyler umuyorsanız evlendikten sonra zengin olmaya çalışacaksınız arkadaşlar. Hazır fare kapanındaki zengin genç olursa ana baba ağzına bakar ve ana baba yat dedi mi yatar, kalk dedi mi kalkar. Ya da yaşlı olur, onun bir karısı vardır. Siz ancak metres olabilirsiniz. Ha, biz bu duruma sesimizi çıkarmayız, bu bize uyar, yeter ki olsun diyorsanız buyurun aramaya devam edin. Belki vardır gerçek hayatta. Esralarda, Didemlerde, Mügelerde pek yok ama bakıyorum da.